Garnizon Komutanı, Belediye Başkanı, Cumhuriyet Savcısı, Başsavcısı Bakanlığı mensupları, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı mensupları, Vali Yardımcıları, İl Emniyeti mensupları, programı arz ediyorum. Rize Valiliği, Garnizon Komutanlığı ve süngülerle yuvaları dağılmış Yılmaz
Kırk alır. Çelenk bırak. Alaçan! Gül alır.
Okumaya davet ediyorum. Tarihimizin kritik eşiklerinden olan bu önemli günde aziz milletimizin, Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizin ve dünyanın dört bir tarafındaki milyonlarca vatandaşımızın otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı tebrik ediyor. Ebediyen tescil etmiştir. otuz Ağustos Başkomutan Meydan Muharebesi ile
Islatmayalım diye bu tarafa aldık. Ama tören kısmını öyle görünüyor ki icra edemeyeceğiz. Bugün bayramımız kutlu olsun. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz efendim. Bayramınız kutlu olsun. Bugünlük tören kısmı bu kadar. Islanmayın, ıslanmadan devam. Hadi iyi bayramlar, bayramınız kutlu olsun.